Olay günü iş yerimdeydim. Dışarıdan bir çocuk sesi geldi. Canlı canlı kaza gördüm diyerekten o şeyle gürültüyle çıktık dışarıya. Bir baktık zaten olay gerçekleşmiş. Hemen çocuğun yanına vardık. Bir tane çocuğa yan aynayla çarpmış. Çocuğun yanına vardık. Çocukta bir şey yoktu. Alnında bir çizik vardı. Ambulansı aradık. Ambulans 112'den ambulans geldi. Gerekli müdahaleyi yapmak için hastaneye götürdüler. Arkadaşın da verilmiş sadakası varmış. Yandan değil de önden vursaydı çocuk kesin altına alırdı. İki tarafında olayı can kaybı olmadan geçirdikleri için şükretsinler diyorum. Başka bir şey yok.